Ben gireyim mi?
Eğitim seminerini Hatay ve Hatay çevresinden gelen meslektaşlarımıza verdik. Eğitmenimiz Muhittin Yuşan'dı. Muhittin Yuşan 8 kez dünya şampiyonu, 3 defa dünyanın en büyük Grand Prix kupasını almış İstanbul Kuaförler Odası Eğitim Müdürüdür ayrıyeten. Türkiye'de bir stilisttir, bir modeldir ve modanın da en öncülerinden bir tanesidir saç tasarımı olarak. İskenderun'a davet ettik. Kendisinden teknik bakımdan ve bu önümüzdeki gelin başları, yaz modasının trendlerini, yeni saç stillerini görmek için salonumuza davet ettik. O da sağ olsun bizi kırmayıp geldi salonumuza. Meslektaşlarımıza iyi anlamda bilgi verdi, tecrübesini bizimle paylaştı. 45'e yakın ayrı bir topuz tasarımı uygulaması yaptı ve katılımcılarla birlikte hem kendisi hem uygulama tekniğini görme şansımız oldu. Yazın en önemli doğal saç trendleri, yani kuaförde yapılmamış izlenimi veren saç trendlerinin detaylarını, inceliklerini, tekniklerini gördük. Bu da bize bu anlamda çok çok büyük şeyler kattı. Ki şimdi bizim mesleğimiz çok görecelidir. Sürekli kendini yenileyen bir meslektir. Zaten meslek kendini yeniledikçe insanoğlunun talebi, tarzı, şekli ona göre değişiyor. Zaten bu sene de genelde düğünlerimiz bölgesel olarak sıcak olduğu için genelde kırsal yerlerde kır düğünleri yapılıyor ve bu yüzden kır saçları daha çok moda. Daha doğal, daha natürel, daha doğalvari saçlar. Bu senenin zaten trendlerinden bir tanesi ki her gelinin de hayalinde olan doğal saçlar artık. Yani önceden kuaförden çıkmış görüntüsü kayboldu.